Peki kız çocuğu olanlar babalarının nesi oluyor? Her şey bu tek cümlelik mail üzerine başladı. Benden iki yaş küçük, aynı benim gibi bir kız ve bir erkek evladı olan babanın yazdığı mail. O da ilk çocuğunun kız olmasını istemiş ve içine öyle doğmuş bir baba. Her ne kadar eşi bu erkek olacak galiba dese de. Sanırım eşlerimiz aldığı kilolardan etkilenmeyip ben çirkinleştim galiba sanrısına girmedikleri için ilk çocuklarını erkek olacak diye düşünmüşler. Hani hep derler ya, ay ben çok çirkinleştim, bu kız olacak galiba ve benim bütün güzelliğimi alacak. Hem Çin takvimi de öyle söylemiyor muydu? Ta ki bebeğin cinsiyetini öğrenene kadar. Evet, ben ve sohbet ettiğimiz babayla bu konuda tam da aynı kaderi paylaşmışız. Anneler bu bebek erkek galiba derken iki tane aynı zamanda kız evlatlarımız olmuş. İkisi de aynı senenin, aynı ayın, aynı gününde dünyaya gelmişler. Tam bir tesadüf. Sadece bu kısım tesadüf zaten. Yukarıdaki meseleler hep aynı. Böyle birkaç tesadüf ve tebessümlerin içinde bir süre mesajlaştık. Neticede ikimiz de bir kız ve bir erkek evlat sahibi iki babayız. O sadece peki kız çocuğu olanlar babalarının nesi oluyor diye soru sorarak aslında ne tepki vereceğimi ya da nasıl kıvıracağımı düşünmüş ama hiçbir şey ikimizin de düşündüğü gibi olmadı. Çocuklarımız ne kadar acımasız bir dünyada yetiştiğinden, acaba hayata bir sıfır mağlup mu yoksa bir sıfır galip mi başlayacaklarından, küçükken ne kadar da masum ve savunmasız olduklarından, aslında ne kadar da küçücük şeylerle mutlu olduklarından, onun da benim çocuklarımın da belli bir dönem terk edilme korkusu yaşadıklarından bahsettik. Sanırım asıl meseleden uzaklaştım. Peki bu soruyu bana neden sormuştu? Kanalda kullandığım resmin bir kısmında tüm çocuklar babalarının küçük aslanıdır yazıyor. O da buna istinaden bu soruyu sormuş, kendi kızına da aynı benim gibi aslan kızım demesine rağmen. Oğlu da benim oğlumla neredeyse aynı yaştalar. Aynı sene doğmuşlar. Biri iki bin yirminin başında, diğeri iki bin yirminin sonunda. Hatta aramızda şöyle bir konuşma da geçti. Ha bu arada tüm bunlar mesajlaşma olarak devam etmiyor tabii ki. İlk başlarda mailleştiğimiz için benim gönderilerimin de mail imza kısmında telefon numaram olduğu için ki olmasa da muhabbet mutlaka telefonlaşmaya dönerdi. Çocuklarımız iki bin on ve iki bin yirmi doğumlu olduğu için sanki bunlar doğum tarihleri değil de araba modeli gibi geliyorlardı bize. Ne de olsa ben yetmiş dokuz, o da seksen bir modeldi. iki bin on model, full artı full dolu, sunrooflu. Tipik biz yaşlanmışız, bunlar milenyum model. Z plus plus çocuklar muhabbeti. Uzun uzadıya anlattığım tüm bunlar bir iki mailleşme ve beş dakika konuşmanın ardından düşündüklerim ve hissettiklerim.
İlk ona gönderdim bunları. Eşiyle bayağı gülmüşler. Çıkan sonuç ise şöyle. Aynı biz. Evet, tüm çocuklar ister kız ister erkek olsun babalarının aslanıdırlar. Hatta kızımı bir iki kelimeyi anlayıp bir iki kelime konuşmaya başladığı zaman aslanlar aslanı, kaplanlar kaplanı diye sevmeye başlamıştım. Şimdi de iki numarayı bu şekilde seviyorum. Ne yapalım? Kızıma artık böyle söyleyince aman baba diyor. Küçükken cümleyi kendi tamamlıyordu ama. Onlar bizim aslanlarımız, kaplanlarımız. Aslan yakıştırması daha çok erkeklere yapılıyor. Bu doğru ama bunda bir art niyet yok tabii ki. Aslan oğlum başardın, aslan babam vallahi tamir ettin arabayı gibi. Şimdi neden vahşileşiyorsun demeyin. Aslanlar, kaplanlar, minik uğur böceğim, küçük tavşanım diye sevmek varken. Öyle de sevdik tabii ki. Hala da seviyoruz. Sevmenin şekli mi var? Sadece evlatlarımız aslanlar gibi, kaplanlar gibi güçlü olsun. Bizim onları korumaya çalıştığımız gibi onlar da sevdiklerini korusun. Kimse onları incitmesin diye temenni amaçlı böyle seviyoruz. Bizim modeller bizi daha çok, daha iyi anlar. seksenlerin çocukları, doksanların gençleriyiz biz. Hani şu eve ilk geldiğinde yakın çağı kapatıp uzay çağına geçtiğimizi düşündüğümüz zamanlar. Ne mi onlar? Tabii ki porselen kaplı, anteni girip çıkabilen telsiz telefonlar ki çantana koyup alt komşuya ya da karşı komşuya gidebildiğin, yüz yüze communication'ın tek alternatifi olan ev telefonları. Tabii ki bir de uzaktan kumandalı renkli televizyonlar. Burada da bir ayrıntılı olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bizim modeller bunu bilir. Uzaktan kumandanın muşambası. Evet evet. O zamanlar kumandalar mutlaka muşambaya sarılırdı. E cep telefonları yoktu. Şimdi düşünsenize o cep telefonlarını muşambaya sarıp para bantıyla bantladığımızın. Neyse. O zamanlar böyleydi. Sanki daha masumduk. Daha çocuktuk. Daha mutluyduk. Şimdi biliyorsunuz, sevgililerimizi bile hapsettiğimiz, memleketi kurtardığımız, asıp kestiğimiz, o boyundan büyük lafları ettiğimiz, raconu bile kör bıçakla kestiğimiz, hani o popo cebinde taşıdığımız süper akıllı telefonlar var ya, onları muşambaladığımızı düşünsenize. Neyse, konumuz bu değil. Eskiler hemen anladı bu durumu.
Hani köy ekmeğinin üzerindeki sana yağ ve onun üzerindeki biber salçası gibi masum olan o dünya. Hani sevgilerin, sevgililerin, arkadaşlıkların, dostlukların masum olduğu o dünya. Konu buraya nasıl mı geldi? Aslan kızım, aslan oğlumdan. İşte tam da burası aslında. Aslan kaplan olmaya gerek kalmadığımız o dünyadan evlatlarımızın aslan kaplan gibi olması gereken dünyaya. O modeller beni çok iyi anladılar. Hani biz sekiz silindir araba muhabbeti yapardık. O zamanlar sadece arabanın motorunu konuşurduk. Zaten çok fazla da özelliği yoktu arabaların. Ama konuşmadığımız tek bir şey vardı. sekiz silindir arabanın ne kadar benzin yaktı. Hem tabii ki benim kızım ve oğlum aslan gibi olsunlar. Biz anne ve babalar da öyle değil miyiz zaten? Bir anne düşünün. Herhangi bir durumda çita gibi atılır. Işık hızında anlamazsın. Siyah bir jaguar gibi bakışı, aynı bir panter gibi pençesini çıkarması ve en sonunda bir kaplan gibi son vuruşunu yapması. Peki ya babalar? Onlar da bazen bir beyaz kurt gibi pusuda bekler, zamanı gelince hamlesini yapar, aslan gibi yelelerini savurur, ortalığı korku salarlar küçük aslanları için. Evet evet fark ettim. Annenin benzetmesi daha şairane oldu. Ne kadar en asil, en korkutucu, en güçlü, en hızlı hayvanların içgüdülerine sahip olabilecek gibi görünsek de ki insanlarda içgüdü yoktur. Evlatlar, anneler, babalar ayrı bir dünyadır. Onların ilk emeklemeleri, ilk adımları, anne mi dedi, mama mı dedi, yoksa ilk dede mi baba mı diyecek heyecanların ardından tabii ki en baştaki uykusuz kalmalar, bir an uyanıp nefes alıyor mu diye bakmalar derken benim de ilk defa duyduğum bebeklik ergenlikleri ve terk edilme korkuları başlar. İşte o an bundan önceki anların ne kadar keyifli olduğunu anlar insan. Tabii ki bundan sonrası da keyiflidir. Ama işin içine korkular, sabah giderken onları bırakma, acaba onlara yeteri kadar vakit ayırıyor muyum vicdanları başlar. Aslan kızımda ilk defa terk edilme ve bırakılma korkusunu hissettiğimde ki bu korkuyu çoğu çocuk çeşitli sebeplerden ötürü yaşadığını öğrendim. En büyük sebebi de çalışan anne ve babalar. E ne oldu, akşam agıcık gugucuk yapıyorlardı. Elden ele kucaktan kucağa geziyordum. Gık deyince meme, guk deyince mama veriyorlardı. Azıcık ağlıyormuş gibi yapınca kucakta geziyordum. Kraldım, prensestim. E bitti mi aşkımız? Ne oldu? Neredesiniz? Üzülmeyin anne babalar. Çalışan, bebeğini bırakan tek anne baba biz değiliz. Dünyada bizden milyarlarca var ve bir şekilde su akıyor ve yolunu buluyor. Usul usul, berrak ve tertemiz. Hani eskiden ya da biz sizin yaşınızdayken diye başlayan benim hiç sevmediğim o cümleler ki hala sevmem.
Ya da ben senin yaşındayken. E onu öyle değil de şöyle yapsak. Şimdi sen benim yaşımda ol da gör dünyanın kaç bucak olduğunu demek geçiyor insanın içinden. Ama burada bir gerçek payı var. O günler biraz daha az vicdan yaptırırdı insana. Anneler genellikle ev hanımı olurdu. Babalar maddi yönden bu kadar endişeli olmazlardı. En azından yirmi bin liralık telefonu ya da iki bin liralık ayakkabıyı nasıl alacağım, senelik kırk bin liralık okula nasıl göndereceğim diye vicdan yapmazlardı. Hayat herkes için biraz daha birbirine yakındı. Halalar, teyzeler, amcalar, dayılar, anneanneler, babaanneler, dedeler, hatta yaşça büyük abla, abiler, konu komşular vardı çocukların etrafında. Mutlu, huzurlu insanlardı onlar. Ata binip gitmedi o güzel insanlar. Attan indirilip eşeğe bindirildiler. Şimdi de varlar. Sadece daha çok çalışıyorlar. Şimdi onların da daha çok sorunları var. Onlar da özlüyor torunlarını, yeğenlerini ama durum o, günkü, o günkünden daha farklı. O fark neredeyse siyah ve beyaz kadar. Gri bölgede olanlar şanslı. Aman sakın bozmayın renginizi. Gri iyidir. Yahu bir şey diyeceğim, konu dağılıyor, ne diyor? He, terk edilme korkusu. Üzülmeyin anne babalar. Yaptığınız o vicdan bile onların iyiliği için. Ben kıvırcık kızımda bunu ilk fark ettiğimde ona ne söyleyebilirim diye düşünürken aklıma şöyle bir şey geldi. Ona her defasında durup dururken babalar kızlarını çok severler, babalar kızlarını asla bırakmazlar diye bir şey söylemeye başladım. İlk başta hepsini anlamasa da bunu o kadar çok söylüyordum ki tam olarak ne olduğunu artık kavramaya başlamıştı. Hatta ben bu iki cümlenin ilk iki kelimesini söylüyor, o da geri kalan kısımlarını tamamlıyordu. Hala daha söylüyorum aklıma geldikçe. Laf aramızda on iki yaşında ama hala hoşuna gidiyor keratanın. Şimdi iki numaraya da aynısını söylüyorum. Babalar oğullarını çok severler, babalar oğullarını asla bırakmazlar diye. Onun biraz daha vakti var cümleleri tamamlamasına. Ama olsun, içlerine işlesin. Bunun böyle olduğuna, böyle olmaya devam ettiğine ve böyle olacağına inansınlar. Ne yapalım? Belki evlatlarımızı apartmanlar, yazlıklar, bankada milyonlar bırakamayacağız ama mezarımıza gelip de mezar taşımızı okşayıp iki damla gözyaşı dökerken "Aslan baba, sözünü tuttun son ana kadar" dedirtebilecek bu sözü miras bırakabilirim onlara.
Hani siz de bir anne baba olun da bakalım nasıl oluyormuş bedduası gerçekleştiği zaman onlar da evlatlarına bu sözü verebilsinler diye. Sonra şunu da fark ettim. İlk önce kıvırcık saçlı bir kızım olsun istedim, oldu. Sonra aslan yeleli sarı saçlı bir oğlum olsun istedim, o da oldu. Vallahi bak, özenirdim o sarı saçlı kıvır kıvır saçlı çocuklara. Laf aramızda eşim de ben de düz saçlı ve esmeriz. Sanırım Yaradan böyle isteklerde bulunanlara çok cömert davranıyor. Ona sığınmaya ve güzel şeyleri ondan istemeye devam. Ben bir psikiyatrist, psikolog, pedagog falan değilim. Sadece bu zamanda anne ve baba olmanın dayanılmaz zorluğunu yaşayan birisiyim. Her şeyi biliyor muyum? Her zaman doğru ve düzgün davranabiliyor muyum? Her zaman doğru sözü söyleyip ve doğru yaklaşımda bulunabiliyor muyum? Tabii ki hayır. Aksini söyleyen varsa bence söylemesin. İtinayla aklı karışlanır. Ama doğru yaptığımı bildiğim bir şey var. O da onları asla bırakmayacağımın garantisi ve bunun onlarda yarattığı ve yaratacağı güven. Vay be! Bir cümle mailden olayı kamu spotuna çevirdik. Bu cümleye kadar beni dinlemiş olan herkese gerçekten, bak vallahi harbiden teşekkür ederim. Madem buraya kadar dinlediniz, son bir şey ve son bir temennide bulunayım. Bir babadan tüm babalara ve annelere. Sözüm şu. Sakın iyi bir anne ve baba olamadık. Olamadım. Yeteri kadar vakit geçiremedim çocuklarımla. Yok, yeteri kadar sabırlı olamadım onlara karşı. Bırakın bu kısır döngü söylemleri. Sadece elinizden geleni yapın. Bu onlar için yeterli olacaktır. Bir de asla onları bırakmayacağınızı hissettirin onlara. Temennim ise, bilirim bazı anneler hep toktur. Karınları hiç acıkmaz. Bazı babalar da unutkandırlar. Akşama eve gelirken hep alacağı şeyleri unuturlar. Böyle karnı tok annelerin, böyle unutkan babaların hep acıkmasını, eve gelirken de alması gereken şeyleri hiç unutmamasını temenni ederim. Bana mutluluğun resmini yapabilir misin diye sordu biri inşaatın tepesinde gün batımına doğru bakarken. Oğlum ben mühendis adamım. Mutluluğun resmi neymiş? Zoru sabah kahvaltısında şantiyedeki sade poğaçanın içine koyar yeriz. İmkansız biraz zaman alır. O da en fazla akşamüstü köpüklü kahvenin yanına kıtlama şeker olur, höbürtetiriz. Hiç olmadı ateşin üzerindeki zeytin tenekesinin içindeki patates olur, içini yerer, tereyağı kaşar diye yeriz imkansızı. Nasıl yani? E çok basit. Bizim mutluluğun resmine ihtiyacımız yok ki. Kim yapabiliyorsa yapsın. Evlatlarımızı kucağımıza alır, aynanın karşısına geçeriz. İşte aynadaki o yansıma mutluluğun resmidir. Çocuklarımızın gözündekiler ise umudun ve masumiyetin stardustlarıdır. Mutluluğun üzerine serpilmiş.